Ve rahmetullah ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize hamdolsun. Bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle ve onun aracılığıyla gelen vahiy ile tanışmamıza imkan veren Rabbimize hamdolsun. Rabbimiz bu yoldan ayırmasın. İnşallah son nefese kadar imanla yaşatsın ve son nefeste imanla Rabbimiz huzuruna kabul buyursun. İyileri kabul ettiği gibi iyilerle birlikte de bizleri haşretsin, yeniden diriltsin, hesabımız kolay olsun. Resul Aleyhisselatü Vesselam'a kıyamete kadar Rabbimiz onun ümmetini artırsın. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri bizi onun ümmetinden eylesin. Ona salat ve selam olsun. Kıymetli izleyenler, ben bu akşam bir farklı girişle huzurunuzda olmak istiyorum. İkindi namazını müteakip bugün bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarından öğrencim olan bir delikanlı diyeyim, bana göre delikanlı bir kardeşimle karşılaştım. Hal, keyfiyet, nasılsın, iyi misin sorusundan sonra televizyondaki bu programdan söz açıldı. Ben de fikrini aldım. Nasıl düşünüyorsun, ne görüyorsun? Eksiğimiz, gediğimiz, kusurumuz. Gerçi ben baştan aşağı kusur bir adamım. Allah beni affetsin. Dua edin inşallah. En azından imanıma şahitlik edecek bu programlar ve sözlerle huzurunuzdayım. Kardeşimizin söylediği iki kelimelik bir cümle. Dedi, hocam lütfen güncelleyin anlattığınız konuları. Ne kastediyor bundan? Biz bugün yaşıyoruz. Kur'an bütün asırlara hitap ediyor. Geleceğe de hitap ediyor, geçmişe de. Dolayısıyla geleceğe ve geçmişe de hitap eden Kur'an'dan bugün bu şartları yaşayan insan nasıl istifade eder? Bugün hemen ne yapması gerekir? Bu anlamda Allahu Alem kardeşimiz bizi bir anlamda istikametlendirdi, yönlendirdi. Allah ondan razı olsun. Tabii bu güncellemeyi bir böyle anlamak mümkün. Bir de bu akşam usulümüzü değiştireceğiz. Bu bizim biraz öğretmenliğimizden kaynaklanan bir şey. Bundan önceki programlara da ben, tabii her programı sizden sonra bir de ben dinliyorum. Çok eksiğim var, Allah beni affetsin. Ama sizi yanlış bir şey istikametlendirmediğimi görüyorum. İnşallah hatalardan Allah bizi muhafaza etsin. Varsa yanlışlar Rabbimiz unuttursun. Size de bana da hatalarımızı unuttursun. Yani hatalı cümlelerimi unuttursun ki yanlış bir istikametimiz olmasın. Ee, güncellenmekten belki bir maksat da o, bu akşam onu değiştireceğiz. Demiştim ki öğretmenliğimizin eseri bize yıl başında, sene başında öğretmenliğimizde yıllık bir plan, bir müfredat programı yaptırırlar. Kendimiz yazarız, çizeriz. Sonra yıl içinde hafta hafta derslere gireriz. Yazdığımız müfredat programından bir milim dışarı çıkmamak için büyük bir gayret sarf ederiz. İleri geri gidip gelmek veya kalmak da istemeyiz. Çünkü o bizim sorumluluğumuzdur. Böyle bakarız. Tabii biz de bu akşamki programa başlarken televizyonun hak sahibi olan kardeşimle konuştuğumuzda ona ifadem Bakara suresi bitinceye kadar inşallah bir program yapılabilir demiştim. Fatiha'dan başladık, Bakara'dan otuz dördüncü ayete kadar geldik şu ana kadar. Efendim, e biz Bakara suresi dedik diye Bakara suresinin içerisinde belirli çizgilerde harmanlandık genellikle. Bazen bazı haftalar vefat etmiş kıymetli bir alim sebebiyle veya memleketimizde olan elim bir olay veya sevindirici bir şey, pek sevindirici bir şey ben sizinle paylaşamadım ama elim olaylar, şehit olan kardeşlerimiz, askerlerimiz, onlarla ilgili veyahut işte başına felaket gelmiş mekanlarımızla ilgili üç beş cümle söylemek suretiyle paylaştığımı biliyorum. Ancak bugün biraz farklı olacak. Bu akşam biraz farklı olacak. Bakara suresi otuz dördüncü ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem'e fesecedû illa iblis ebâ ve istekbera ve kâne minel kâfirin. Sadakallah. Bu ayetten başlayacağız. Ancak belki biraz gecikmeli başlayacağız. Gerekçemiz var. Rabi'ul Evvel. Bu cümleyi duymuşsunuzdur. Kameri dediğimiz ay takviminin aylarından birisinin ismi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam her ne kadar ülkemizde Peygamberimizin Doğum seneyi devriyesi olarak yirmi Nisan bir Mayıs arasındaki yirmi Nisan miladi takvimde tespit edilmiş. Allah Resulü'nün hayatı, doğumu ve benzeri gibi konular da işlenmek suretiyle ülkemizde bir müddettir, on sene kadar oluyor. Daha eskiden de kıpırtılar vardı da Allah Resulü'nün doğumu genelde böyle okullarımızda, milli eğitimde, efendim camilerimizde, kürsülerimizde sizinle paylaşıldı. Ama klasik olarak Osmanlı'dan bu tarafa gelen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumu denilince Rabi'ül Evvel ayının on ikinci gecesi, pazarı pazartesiye bağlayan, yani normal söyleyiş tarzıyla pazartesi gecesi. Bizim yeni yetişen çocuklarımız, delikanlılarımız gecenin evvel, gündüzün sonra olduğunu bilmedikleri için günde yirmi dört saatlik gün diliminde klasikte bizim Osmanlı'da saat on ikide akşam ezanı okunur. Sonra bir, iki, üç, dört, beş gece başlar. Her gün böyledir bu. Gece önce, gündüz sonradır. Dolayısıyla bugün cumartesi gecesi başladı. Yarın cumartesi ya, önce gece. Yani bu akşam aslında cuma gecesi değildir. Cumartesi gecesidir. Veyahut da dün akşam aslında perşembe gecesi değildi, cuma gecesi idi. Dolayısıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam on ikinci günün gecesi dediğimizde, yani bugünkü tabirle pazarı pazartesiye bağlayan on ikinci gün, pazartesi gündüzün ismi, onun bir öncesi gece de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı şereflendirdiği gece. Rabi'ül Evvel ayının şu anda önümüzdeki pazar günü on ikinci gecesi olacak. Bugün yanlış hesabım yoksa dokuzdur veya sekizdir. O tam olarak şu anda hesapta yanılabilirim. Rabi'ül Evvel ayının içindeyiz. Bu geceyi müminler ibadet gecesi olarak tanımazlar, bilmezler. Aslı öyledir zaten. Yani bu gece bir ibadet gecesi değildir. Yani Allah Resulü başta olmak üzere sahabe-i kiram ve Allah Resulü'nün çevresindeki ailesi Rabi'ül Evvel'in on ikinci gecesi olunca bizzat Resulullah Aleyhisselam da işte ben bu gece doğdum, dolayısıyla bu geceye hürmeten şunu yapayım veya bunu yapayım, böyle özel bir ibadet gerçekleştirmemiştir. Önümüzdeki gecenin e, yad edildiği noktada pazarı pazartesiye bağlayan gece, artık burada kim sizinle paylaşırsa bunu O kardeşimiz de söyleyecektir. Böyle bir sünnet, böyle bir adet Allah Resulü'nden kalmadı, yok. Ancak bu gece bir yad gecesi, bir hatırlama gecesi. Eski dilde buna yad diyorlardı. Bir hatırlama gecesidir. Bir mümin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hatırına düştü mü salatu selam getirir. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed der. Veyahut da bir mümin hatırına Resulullah Aleyhisselatü Vesselam düşünce onun sünnetinden bir sünneti ona icabet adına gerçekleştirir. Mesela evvabin kılar, mesela teheccüde kalkar. Bu gece, yani Peygamberimizin doğduğu gece de olur, öncesinde de olur. Allah Resulü'nün hatırlandığı her an olur. Dolayısıyla viladet gecesi dediğimiz doğum gecesi hatırlandığında kardeşlerimiz hatırlamaya binaen, hatırlatana hürmeten, Rabbimiz hatırlattığına göre ona hürmeten Allah Resulü'nde gönüllü olarak tatavvu dediğimiz, nafile dediğimiz sırf Allah için yapılmış bir takım özel davranışlar, ibadet cinsinden özel davranışlar var. Onlarla biz bunlara sünnetler diyoruz. İşte Kur'an okumak bunlardan birisi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı salatu selamla anmak bunlardan birisi. Allah Resulü'nün yaptığı bir eylemi yapmak. Mesela bir fakiri doyurmak, bir yetimin başını okşamak veyahut insanlara ikram ettiğimiz efendim tebessümümüzle sohbet etmek ve benzeri. Yani Resulullah'ın sünnetinden bir sünneti yad vesilesiyle, hatırlama vesilesiyle ayağa kaldırmak. Kardeşlerimiz, dolayısıyla Allah Resulü mesela Subhanallahi ve bihamdih, Subhanallahil azim. Bir daha söyleyeyim. Kolay bilinen bir şey, söylenebilecek bir şey. Subhanallahi ve bihamdih, Subhanallahil azim. Allah Resulü bunu tavsiye etmiş. Allah Resulü'nün doğduğu gün gece bunu çokça tekrar edebiliriz. Allah Resulü'nü yad etmek için, özel bir ibadet olduğu için değil. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu hoşuna giden bu cümlelerden dolayı bize bir ücret verir. Ve ya Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali seyyidine Muhammed salatu selam getiririz. Bunun üzerinde ayrıca durulur. Ben bu akşam bunlar konusunda, bunlarla ilgili özel bir program olmadığı için bütün programı bununla bitirmeyeceğim, başlatmayacağım ve bitirmeyeceğim. Ancak hatırlatmam gereken bir şey var. Hatırlatmam gereken bir şey var. Bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Fetih suresinde Allah Celle Celaluhu tarafından bize takdim edilirken inna fet bismillah inna fetahna leke fethan mubine liyaghfira lekallahu ma taqaddeme min zenbike ve ma teakhara ve yutimme ni'metehu aleyke ve yehdiyeke sıraten mustakime ve yensurakallahu nasran azize. Sadakallah. Dört madde ile Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın diğer insanlardan ayrıcalığını söylemiş. Onlardan birisi Allah, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geçmişinde ve geleceğinde yaşadığı süre içerisinde tüm zenbini, günah gibi görünen her şeyini bağışlayacaktır. Bu günah bizim bildiğimiz içki, kumar ve benzeri gibi çirkin, süfli şeyler değil. Bu belki tercih edeceği iki yoldan daha iyi olanı seçememiştir de veya seçmemiştir de Allah Celle Celaluhu karşısında kendisi bunu kusur olarak görür, Allah'tan af diler ve benzeri gibi. Dolayısıyla küçüklerin efendim hata gibi gördükleri şey, kusur, küçük şeyler gibi gördükleri şeyler büyüklerde çok büyük suçlar gibi görülebilir. O yüzden Allah Resulü kalbinin bulutlanması, tabir ona aittir. Kalbinin, kalbinin bulutlanması sebebiyle Allah'tan hep özür dilemiştir. Rabbimiz de geçmiş gelecek günahlarını Peygamberimizin mağfiret etmiş ve nimetini ona tamamlamıştır. Vahiy süresi yirmi iki yıl iki ay yirmi iki günde Allah Resulü'nde tamamlanıp kitap bir bütün halinde ümmete miras kalmıştır. İslam dini ümmete miras kalmıştır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah Celle Celaluhu tarafından hidayet kendisine, doğru yolu en güzel seçme kabiliyeti kendisine bağışlanmıştır. Dolayısıyla bir şeye karar vermişse, verdiği karar en isabetli karardır. Bu karara tabi olmak gerekir. O yüzden müminlere Allah Resulüne tabi olmayı Allah Celle Celaluhu Bismillah Ali İmran suresinde Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri İn kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Kul in kuntum. De ki ey Muhammed Aleyhisselam, Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Allah'ı seven Resulullah'a tabi olur. Dolayısıyla onun sünnet-i seniyyesinin şerefi çıkar. Hidayet ona verilmiş. Doğru karar verme kabiliyeti ona verilmiş. Öyleyse ben Kur'an'a bakarım, sünnetle ilgilenmem demek de abes olur tabii. Bu gösteriyor. Ayrıca Allah Celle Celaluhu hiç kimseye vermediği, yapmadığı yardımı ona yapmıştır, yardım etmiştir. Maddi ve manevi bütün boyutlarıyla.
Tek başına çıktığı altı yüz on yılındaki tevhid mücadelesinde altı yüz otuz iki yılında dünyadan Dar-ı Beka'ya irtihal ettiğinde çok büyük mesafeler kat etmiştir. Dolayısıyla Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyaya geldiği andan itibaren şu ana kadar insanların ona sevgisi, ona ilgisi, ona yönelişi asla ve kat'a eksik olmamıştır. O yüzden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a sevginin nişanesi olarak, alameti olarak, belirtisi olarak hem kitabımızda özel sözler vardır, hem sonra sahabe-i kiramda hem de zamanımıza gelen şairler na't-ı şerifler, na't övgü demek, na't-ı şerifler yazmıştır. Mesela kitabımızdan bir örnek vermek gerekirse ve inneke le'alâ hulukin azim bismillah. Sen gerçekten çok mükemmel bir ahlak üzeresin. Çok muazzam bir ahlak üzeresin. Gerçekten çok büyük bir ahlak üzeresin. Veya Bismillahirrahmanirrahim. İnna erselnâke şahiden ve mübeşşiran ve neziran. Ey Muhammed, biz seni bir şahit olarak, bir müjdeleyici olarak ve bir korkutucu veya uyarıcı olarak gönderdik. Ve da'iyen ilallahi. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine davetçi olarak gönderdik. Ve siracen münira, sen efendim aydınlık bir kandilsin, aydınlık bir ışık saçan bir e, efendim yüksek voltajıyla her tarafı aydınlatan, asırların karanlıklarını delen, asırların zulmeti içinde kalmış insanların yolunu bulmasını sağlayacak bir efendim aydınlığın merkezisin. Allah Celle Celaluhu yeryüzünde seni bir güneş gibi kıldı bu manada. Gökyüzünde insanlara yol gösteren yıldızların büyüğü güneş gibi kıldı Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri seni. Rabbi Teala ve Tekaddes Hazretleri kitabında Resul Aleyhisselatü Vesselam'ı bu şekilde överken, takdim ederken tarih içerisinde de pek çok şair Allah Resulü'nü bize anlatmış, takdim etmiş. Yüzlerce beyit bu konuda ortaya konulabilir. Ben pek şiir okumasını bil, şiir okumasını seviyorum ama ezberimde hafızam güçlü değil, kalmıyor, kalmadı. Belki yanlışım, hatamdır ama yine de artık bugün şiirlere kolay ulaşabiliyoruz. Yayıncılık dünyasında da özel olarak sadece Allah Resulü'nü öven şiirlerin basılıp satıldığı kitaplar hatırlıyorum ben. Mesela bunlardan bir şair var. bin altı yüzlü yıllarda Osmanlı'da yaşamış. Nabi lakabıdır, mahlasıdır. Nabi. Bu manada Nabi hacca gidiyor.
Ve hacca giderken beraber olduğu heyetin yol boyunca takındığı tavırlara bakıyor. O heyetin içerisinde heyete komuta eden, o, o yolculuğu yaptıran, o yolculuğu denetleyen paşa başta olmak üzere yolculuk edenler biraz keyif ediyorlar, biraz gülüp söylüyorlar. Oturdukları zaman bakıyor Nabi, ayaklarını uzatıyorlar kıbleye doğru. Dolayısıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, ki buradan kıbleye yöneldiğimizde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri şerifi de aynı istikamette, öyle kabul, öyle biliyoruz, öyle görüyoruz. Dolayısıyla ayaklarını uzatıyorlar. Yani e, dikkatsizler, nereye gittiklerini düşünmüyorlar, nereye gideceklerini hesaba katmıyorlar, hassas değiller. Bu vesileyle Nabi çok üzülüyor ve bir gece bir şiir yazıyor bu hali ifade eden: sakın terk edepten köyü mahbubu hudadır bu, nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu, felekte mahı nev, babus selamun sine-i çakidir, bunun kandili cevza, matla-ı nuru ziyadır bu diye beyitler tabi bugünkü nesle pek bir şey ifade etmiyor. Çünkü kelimeleri unutturdular bize. Bizi bizden koparmak için bizim kelimelerimizi bize unutturdu, unutturdular. Maalesef Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gidiyorsunuz. Allah'ın sevgilisini, sevgilisinin huzuruna gidiyorsunuz. Dolayısıyla o sevgilinin huzuruna giderken edebi terk etmekten uzak durun, sakının, haya edin ki Hazreti Muhammed Mustafa'ya gidiyoruz. Muhammed Mustafa'dır bu. Nazargahı ilahidir. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin nazarının, bakış diyeceğim ama beşeri bir bakış değil, Allah Celle Celaluhu'nun doğrudan doğruya ilgi ve alakasının üzerinde tecelli ettiği Muhammed Mustafa'dır bu demek suretiyle o durumu ortaya koyanları Nabi bir anlamda kınamış, ayıplamış oluyor. Sonra o şiiri oradakilerden birisine okuyor. Onlar da anlıyorlar ki paşaya Allahu alem kendi edepsizliklerini Nabi böyle e, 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 bir anlamda e, tedip etmiş onları, edeplendirmiş, terbiyelendirmiş. Dolayısıyla utanıyorlar. Bu şiiri kimseye gösterdin mi? Hayır, göstermedim. Ve diyorlar ki mümkünse kimseye gösterme. Ancak Medine'ye geliyorlar. Medine'nin gece Medine'de gecenin bir vakti Medine'ye giriyorlar. Mescid-i Nebi'ye ulaşıyorlar. O arada henüz sabah ezanına çok vakit var. Ezan vakti değil. Mescidin minaresinden ve Medine'nin minarelerinden Allahu alem bu şiir özel bir şekilde yüksek sesle Medine toprağında herkese ilan ediliyor.
Kimseye söylememiştir Nabi. Sonra o Medine'nin mescidin müezzinine soruyorlar bu şiir nasıl sana intikal etti? O da diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize gece rüyamızda göründü, bizimle görüştü. Bir şairin buraya teşrif edecek, buraya gelecek, buraya gelecek, ziyarete gelecek bir şairin bu şiiri yazdığını ve bu şiirin kendisini çok hoşnut ettiğini ifade etti ve bize bunu minarelerden Medine halkına duyurmamızı emretti ve biz de bunu yaptık. Böyle bir kıssası var şiirin Nabi'den. Yani söylemeye çalıştığımız şu: Allah Resulü'nün hadislerine, sünnetine, edebine, adabına karşı yapılan en küçük bir hakikatsizliğin bedelinde bizim ceddemiz büyük hassasiyet göstermiş, derhal insanları uyarmış. Bizzat ben şahit oldum. Nice yerde Hazreti Muhammed Aleyhisselam deyince eskiden artık kayboldu. İnsanlar ellerini göğüslerine götürürler, başlarını eğerler. Sallallahu aleyke ya Resulallah, sallallahu ala Muhammed ya Resulallah derler. Efendimiz'e salatu selam getirirler. Ayak ayak üstüne atmışlarsa ki büyük edepsizliktir ayak ayak üstüne atmak, adapsızlıktır. Allah Resulü'nün sünnetinde kesinlikle ayak ayak üstüne atmak yoktur. Bir insana sen benim tabanım kadarsın demek. Tabanım kadar edersin anlamına gelir. Kesinlikle böyle bir şey yok. Böyle bir şeyi atmışsa bile hataen hemen bu sözü Allah Resulü'nün ismini duyunca insanlar ayaklarını indirirler, ellerini dizlerinin üzerine koyarlar ve Resulullah Aleyhisselam'a salatu selam getirirler. Veyahut da Yaman Dede gibi bin dokuz yüz altmışlarda vefat etmiş, altmış üç yılında gayrimüslim olmasına rağmen Türkiye'de ihtida etmiş, Allah'ın dinine aşık, yıllarca dinini gizlemiş kendi toplumunun içerisinde, sonra açığa vurmuş. Ee, bakarsanız internette araştırırsanız bulursunuz. Gönül hun oldu şevkinden boyandım ya Resulallah. Nasıl bilmem bu nirana dayandım ya Resulallah. Ezel bezminde bir dinmez figandım ya Resulallah. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Diyor Yaman dede. Biz de diyoruz ki ya Rabbi cemalinle ferahnak et. Bizi güzel yüzünü göster, bize göstermek suretiyle bizi sevindir ki ben sana aşkımdan, muhabbetimden yandım ya Resulallah. Bunu Yaman dede söylüyor. Biz de bunu temenni etsek iyi olur.
Bazen veil etmişimdir kendi hayatıma. Bir ömür yaşadım, yaşım altmış ikiye girdi sayılır ama hala Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'da rüya aleminde selamlaşmadım. Yazıklar olsun bana. Aslında bu çok yanlış bir şey. Benim için, benim açımdan üzüntü kaynağı. Allah Resulü'nün huzuruna toplandığımızda kınanmayız inşallah efendim. Şimdi bir reklam molası veriyoruz. Reklamlardan sonra ikinci periyotta sizlerle buluşmak üzere efendim.